Herkese selam, ben Ece. Aktif Yaşamıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz yine 24 dakikalık serinin kuvvet antrenmanıyla karşınızdayım. Esneyerek başlıyoruz. 24 dakika sürecek harika bir kuvvet antrenmanımız var. Şimdi siz esnerken antrenmanın detaylarını anlatıyorum. Antrenman boyunca birbirini hiç tekrar etmeyecek farklı farklı hareketleri 50 saniye boyunca yapacağız. 10 saniyede dinlenmemiz olacak. 10 saniyeler genelde şöyle bir ağırlıkları değiştirmek, kısacık dinlenme için işimize yarayacak. Ben farklı seviyede iki tip ağırlık seçtim kendime. Bir tane 5 kilo, bir tane de 2,5 kilo dumbbell setim var. Bu yanda duran kettlebell'i kullanmayacağım aslında. O da öyle duruyor orada. Hareketlere göre ağır ya da hafif olan dumbbell'ları kullanacağım. Siz de kendi seviyenize göre yine bu şekilde mümkünse iki farklı ağırlık kullanabilirsiniz. Ağırlıklar konusunu size bırakıyorum. Evet, esnememizi tamamladıktan sonra ilk hareketle başlayacağız. İlk hareket için ben ağır olan 5 kilolarımı alıyorum elime ve squat'la başlayacağız. Elimizdeki ağırlıklar sadece vücut ağırlığımızı arttırmaya yarıyor şu an. Herhangi farklı bir şey yapmıyoruz. Omuz hizamızda tutuyoruz ağırlıkları. Dizlerinizin ayak parmak uçlarını geçmesine izin vermeyin. Ayak parmak uçlarınız tam olarak karşıyı gösteriyor ve omuz genişliğinde açık ayaklarınız. 50 saniye boyunca hareketi yapmaya devam edeceğiz. Son bir 20 saniyemiz daha var. Ardından 10 saniye dinleneceğiz. Arada yan taraftan saniyelere göz atıyorum. Süreyi kaçırmayayım diye. Son bir tane daha yaptık ve hemen dinlenmeye geçiyoruz. Aynı dumbbell'larla devam edeceğim. Matımın ucuna geldim. Reverse lunge yapacağız. Önce bir ayak geriye gidecek. Dizleri bükerek popoyu aşağı indireceğim ve sonra diğeri. Yine elimdeki ağırlıklar vücut ağırlığımı arttırmaya yardımcı oluyor. Ekstra bir kol hareketi yapmıyorum. Ayağınızı geriye attığınızda tıpkı önde durduğunuz yerin hizasına doğru attığınızdan emin olun. Yani iki ayak aynı hizaya gelmesin. Kendi hizasında geriye doğru gitsin. İki parmak ucu da karşıyı gösteriyor. Ayak tabanlarınızla yeri de iyice sardığınızdan, önde kalan ayağınızın tabanıyla yeri iyice sardığınızdan da emin olun mutlaka. Ve son 10 saniyemiz harekette.
Küçük bir denge kaybı. Devam <laughs> ve tamamladık. 10 saniye dinleniyoruz. Küçük ağırlıklarıma geçiyorum. 2,5 kilolara. Ayaklar omuz genişliğinde açık. Yanlara doğru kolları kaldırıyoruz omuz hizasına. Dirsekler hafif bükülü. 50 saniye boyunca harekete devam edeceğiz. Son 10 saniyemiz. Süper. Şimdi dinleneceğiz. Ağırlıkları bırakarak dinlenebilirsiniz. 10 saniye bile olsa bırakmak iyi gelecektir. Aynı ağırlıklarla devam edeceğim. Bu sefer karşıya doğru açışları yapacağız. Avuç içlerim geriyi gösteriyor. Omuz hizama kadar vücudumun ön tarafında kaldırıyorum dumbbellları. Yine 50 saniye devam edeceğiz hareketimize. Son 10 saniyemiz. Süper. Dinleniyoruz 10 saniye. Büyük ağırlıklarımdan bir tanesini alıyorum. 5 kilo. Aslında diğerleri de ikili kullanılabilir. Sumo squat yapacağız. Dumbbell'ı bir yere doğru indireceğim, bırakacağım. Elim boş kalkacağım. Sonra tam tersi dumbbell'ı alarak kalkacağım. Bir dumbbell'la bir dumbbell'sız sumo squat yapıyorum. Bu şekilde pelvisi, popoyu diz hizasına kadar indirmiş oluyoruz aslında mecburen. İç bacakları süper hissettirecek bu hareket size.
Ve dinlenmeye geçebiliriz 10 saniye. Tekrar 2,5'ları aldım elime. Yine ayakları omuz genişliğinde açtık. Parmak uçları karşıya bakıyor. Thrusters yapacağız. Squat ve kalktığımda kollar yukarıya doğru kalkacak. Hafif çaprazlara doğru. Squat yaparken dizlerinizin de ayak parmak uçlarınız gibi tam karşıyı gösterdiğinden emin olun. Ve dizleriniz ayak parmak uçlarınızı geçmiyor. Buna özellikle dikkat edin. Az kaldı. 10 saniye. Ve dinlenelim bir 10 saniye kadar. Aynı dumbbell'larla devam edeceğim. Omuz pres yapacağız. Avuç içlerim bu kez sizi gösterecek. Duruşum aynı. Yukarıya doğru sadece kollarımla hareket ediyorum. Ayaklarım omuz genişliğimde açık. 30 saniye daha. Antrenmanın neredeyse 3'te 1'ini tamamladık. Şimdi dinleneceğiz 10 saniye. Bu dinlenme sürelerini çok ihtiyaç duyarsanız videoyu durdurup tabii uzatabilirsiniz ama tercih etmiyorum. Mümkünse benimle devam edin. Bir tane ağırlık aldım. Squat'a ineceğim. Çapraz ayağıma doğru elimi indirip tekrar dumbbell'ı yukarıya doğru kaldıracağım. Sanki bir kılıç çeker gibi düşünebilirsiniz. Çapraza doğru kaldırıyorum. İndiğimde de çapraz ayağıma doğru indiriyorum. Popo aşağıya, çapraz ayağa dokun ve yukarıya doğru kaldır dumbbell'ı. Sağ elle başladık. Tabii ki 50 saniye tamamlayıp dinlendikten sonra diğer kolla, sol kolla devam edeceğiz.
Bir tane daha yaparız sanki. Süper. Hemen dinlenelim. Sol ele alalım bu esnada ağırlığımızı. Sağ ayağa dokunacağız bu sefer. Aşağıya doğru inip ve tekrar kalktığımızda çapraz yukarıya doğru kaldıracağız dumbbell'ı. Yes. Dizlere dikkat. Yine parmak ucunu geçmiyoruz. Son 10 saniye. Süper. Aynı 2,5 kiloluk dumbbell setimle devam edeceğim. İkisini birden elime alacağım. 10 saniye dinlenmemin ardından. Ve tek tek yanlara doğru açış yapacağız. Bir sağ kolumu omuz hizama kaldıracağım. Bir sol kolumu. Antrenmanın başında yaptığımız, çift kolla yaptığımız hareketi şimdi tek tek yapıyoruz. Süper. 10 saniye dinlenelim. Aynı dumbbell'larla devam edeceğiz. Karşıya doğru kaldırışları bu kez tek tek yapacağız. Yine omuz hizasına kalkacak. Yine tek tek. Bu sefer karşıda.
Antrenmanın yarısını tamamlamış olduk. Ve şimdi 10 saniye dinleniyoruz. Tekrar yüksek olan ağırlıklarımı, 5'er kilolarımı aldım ben. Split squat yapacağız. Sağ bacağım önde kalacak. Ve ayaklarımın yerini hiç değiştirmeden elimde dumbbell'larla dizleri bükerek popoyu aşağıya doğru indir, kaldır yapıyorum. Sağ ayağım önde. Sağ dizim ayak parmak ucumu geçmiyor. Parmak ucum karşıyı gösteriyor. Ve sağ ayağımın tabanıyla yeri iyice sardığımdan emin oluyorum. Ayağımın altındaki tüm kas grupları aktif. Sol ayağım parmak ucunda. Ve sanki ayakta dururken yan yana basıyormuşum gibi belli bir aralık var ikisinin hizası arasında. Son 10 saniyemiz. Süper. Kısa bir dinleneceğiz ve hemen bacak değişeceğiz. Bu sefer sol ayak önde kalacak. Sağ bacağı arkaya doğru götüreceğiz. Aynı hareketi bu kez sol bacak önde tekrarlıyoruz. 15 saniyemiz kaldı bu kez bitmesine. Haydi dinlenelim şimdi. Bu ağırlıklardan bir tanesini elime alacağım. Göğüs hizamda tutacağım. Ve bacaklarımı epeyce açtım. Parmak uçlarım yine karşıyı gösteriyor. Side squat yapıyoruz. Side lunge. Antrenmanımızın tamamının bitmesine de son 10 dakika.
Süper. Haydi dinlenelim şimdi. 5 kilolarımın ikisini de alacağım. Ve deadliftle devam edeceğiz dinlenmemizin ardından. Dimdik ayaktayım. Dizlerimi çok az bükerek düz sırtla yere doğru uzanıyorum elimdeki dumbbell'larla. Ve kalkıyorum. Sırtım düz ve uzun. Dizim çok az bükülüyor ama squat yapar gibi popomu yere doğru indirmiyorum. Daha çok geriye doğru, sanki bir duvar var, oraya yaslıyorum gibi düşünün. Arka bacaklarınızı hissediyor olmanız lazım. Hareketi doğru yaparsanız dizden yukarıya, popoya kadar olan kısmı hissediyor olmanız lazım. Çok güzel. Dinlenelim kısa bir 10 saniye. Aynı dumbbell'ları elime alacağım. Ve duruşum benzer bir pozisyonda olacak. Dizler hafif bükülü olacak. Popo geride, sırt uzun. Dumbbell'ları yukarıya doğru çekiyorum. Dar bir çekiş yapıyoruz. Hem yandan hem karşıdan göstermiş olayım size. Son birkaç tane daha çıkar. Harikasınız. Ve dinlenmeye geçebiliriz. 2,5 kilolarımı alıyorum. Biceps curl yapacağız. Avuç içlerimi size doğru çevireceğim. Dirseklerimin yerini hiç değiştirmeden kollarımı dirseklerden büküp elleri omuz hizasına doğru kaldırıyorum. 50 saniye boyunca biceps curl.
Son 5 saniye ön kolları çalışmış olduk. Dinleneceğiz ve ardından arka kollara geçeceğiz. Bunun için dizlerimi yere koyuyorum. Dizlerimin üstündeyim ama popom yukarıda oturmuyorum. Başımın üstüne kaldırdım kollarımı ve 5 kilolarımdan bir tanesini kullanarak yapıyorum hareketi. Arka kolları hissedeceğimiz bir hareket. Devam. Olabildiğince dirseklerimin yerini sabit tutmaya çalışarak dumbbell'ı bir enseme doğru indiriyorum. Bir yukarıya başımın üstüne kaldırıyorum. Harikasınız. Dinlenelim. Hemen ayağa kalkacağız. Ayakta demin durduğumuz pozisyonlardan birinde hatırlayacaksınız. Şimdi dizler hafif bükülü, popo geriye çıkık vaziyette durup avuç içleri geride. Bu kez dirseklerim yukarıya doğru kalkarken kollarım açık vaziyette. Demin dar çekiş yapmıştık. Bunda daha geniş bir çekiş yapıyoruz. Harikasınız. Evet, yerdeki hareketlerimize geçeceğiz şimdi. Sırt üstü yatacağım. 5 kilolarımdan bir tanesini aldım ben. Dizlerim bükülü. Başımın arkasına kollarımı götüreceğim ve crunch dumbbell'la birlikte dizlerime uzanmaya çalışır gibi bükülerek kalkacağım. Burada nereye kadar bükülmeniz gerektiğini anlattığım bir videom var. Kısa bir shorts çekmiştim. Onu da yukarıya linkini bırakacağım. Dikkat ettiyseniz dirseklerim de hafif bükülü bu harekette. Böyle dümdüz tutmuyorum kollarımı. Ve son 10 saniye.
Süper. Dinleniyoruz. Şimdi hemen dumbbell'ı pelvisin üstüne yerleştirelim. Dumbbell'ı sadece tutuyoruz. Dumbbell'ın ağırlığını vücudumla kaldıracağım. Elimle herhangi bir şey kaldırmayacağım. Kollarım devrede değil. Sadece dumbbell yuvarlanıp aman diyeyim surata gelmesin diye tutuyoruz. Köprü yapıyoruz. Popo yukarı aşağıya. Kaldırabildiğiniz kadar kaldırın popoyu ve yukarıya her kaldırışınızda da bir yandan da sıkıştırın popoyu. Tamam. Çok güzel. Haydi devam. Şahane. Son bir tane daha çıkar belki. Süper. Hemen bıraktık. Küçük olan dumbbell'larımı alacağım. 2,5 kilolarımın ikisini de alıyorum. Yine köprüdeyiz. Bu kez köprüye kalkıp yukarıda popoyu sabit tutacağız. Göğüs pres. Ellerle yukarıya doğru sanki bir halter kaldırır gibi dumbbell'larımızı kaldıracağız. Popo hep yukarıda. Düştüğünü hissettiğiniz an tekrar yukarıya doğru ittirin. Arka bacakları ve popoyu aktif kullanarak kendinizi hep aynı seviyede yukarıda tutmaya çalışın. Dizler birbirinden uzaklaşmasın ya da birbirine yaklaşmasın. Onları da bir yandan takip ediyor olun. Popo yukarı, popo sıkı, karın sıkı. Harika. Son neredeyse 10 saniyemiz kaldı diyebilirim. Son hareketimizi yapıyoruz. Antrenmanı da tamamlamış olacağız böylece. Ha gayret. Kaldır popoyu. İşte budur. Harikasınız. Sizi alkışlıyorum. 24 dakikalık kuvvet antrenmanımızı da tamamlamış olduk. Şimdi güzel bir esneyelim. Sırt üstü yatarkenki esnemelerimizi yapalım. Sol bacağı sağ tarafıma doğru düşürdüm. Bakışlarım sol tarafta. Aynı şekilde sağ bacağımı kendime çektim. Bunu da şimdi sol tarafıma düşüreceğim. Bakışlarımı sağ tarafıma çevireceğim. Dizleri bükelim. Sol ayağı sağ dizin üstüne yerleştirdim. Sağ bacağımın arkasından tutup çekiyorum. Sol kalçayı esnetiyorum. Aynı şekilde sağ ayak sol dizin üstünde sol bacağın arkasından çektim. Kolları geriye verdim. Ayaklarımı karşıya, bir ellerimden bir ayaklarımdan çeker gibi uzandım ve oturur pozisyona geldim. Bağdaştayım. Arka kolumu esnetiyorum. Bir elimle diğer dirseğimi tutarak çekiyorum. Aynı şekilde diğeri. Size döneceğim şimdi. Yan karnı esnetelim. Bir elimle bir el bileğimi tutup çekiyorum. Sonra diğeri. Haydi ayağa kalkalım. Bir de bacakları güzel esnetelim.
Ayağımı tuttum, popoya doğru çektim. Ön bacağı esnetiyorum. Omuzları açalım. Süpersiniz. Görüşmek üzere.